Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ala Resulina Muhammedin salavat. Cenab-ı Hak inşallah bu hakikatleri anlamayı nasip etsin. Tabi ilmi bir mevzu olacak. Risale-i Nur'un her asırda, her meseleye, her zaman, herkese, her vakit cevap verebilmesi, kıyamet sabahına kadar Kur'an'a, İslam'a, sünnet seniye, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dair sorulacak, sorulabilecek, akla gelecek, gelebilecek suallere cevap vermesi cihetiyle güncel hadisat-ı yevmiyeden bir kısım suallere cevap okuyacağız inşallah. Tabi bir ders herhalde yeterli olmayacaktır. Bir ders az gelir. Belki akşamda devam ederiz. Çünkü mevzuyu etraflıca okuyup anlamak ve idrak etmek lazım gelir. Evvela mevzumuz neydi? Malum güncel ilahiyatçılar. Tabi hepsini kastetmiyoruz. Bir kısmı ve bunların da önde gelenleri, meşhur olanları veyahut da bu çapraz fikirleriyle meşhur olmalarından dolayı bir memlekette, bir yerde her zaman için ters düşünen, çapraz düşünen, farklı düşünen insanlar biraz görünür. Herhalde öyle bir şey de olabilir ki, bu insanlar ön plana çıkıyor. Peki bunların savunduğu, iddia ettiği tez nedir? Aslında ilk defa bunlar mı böyle iddialarda bulunmuşlardır? İslam tarihinde bu gibi antitezler, antifikirler olmuş mudur, oluşmuş mudur? Onları da bilmek lazım. Yani ilk defa mı böyle şeylerle karşılaşıyor İslam dünyası, Müslümanlar? Yoksa daha önce de böyle şeyler gündeme gelmiş mi, tartışılmış mı? Onları bilmek gerekiyor. Veya diğer dinlerde aynı şekilde hakeza bu gibi meseleler tartışılmış mı? Bunları bilmek ve fark etmek lazım gelir. Evvela bu tarihselcilik diye bir akım çıkardılar ortaya. Tabii eskiden de vardı. Hristiyanlıkta da vardı bu. Varmış. İslam tarihinde de bunu kısmen bazen bahsi geçmiş. Fakat şimdi iletişimin, paylaşımın, bir kelamın bir anda yüzler, binler, milyonlar insanlara ulaşması hasebiyle tabii ki fitne çıkartan veyahut da böyle ehli imanın aklını karıştırmalar daha ziyade daha çabuk yayılıyor ve neşrediliyor. Cüz'i kalmıyor, umumu alakadar ediyor. Tabii umum da avam olduğu için, ehli imanın ekserisi avam olduğu için avam da ya bunlara cevap veremiyor, ya merak etmiyor ya da üstüne düşmüyor. Taklidi bir imanla kabul etmeye mecbur kalıyor.
Dolayısıyla bu mevzuda bu gibi insanların, yani o İlahiyat Profesörü Mustafa Öztürk'ün söylediği fikir, kanaat, istifham, istifsar, artık her ne derseniz, sual, inanış, anlayış, bu İslam ritüeline, İslami usule, akaidimize, itikadımıza çok muvafık gelmiyor. Üstadımız da tabii ahir zaman müceddidi olduğundan Kur'an'ın bu asra bakan ayetleriyle her şeye Kur'an'la cevap vermiş. Dolayısıyla biz bu mevzuyu anlayacağız, idrak edeceğiz. Peki nedir tarihselcilik? Kısaca, çok bilmek gerekmiyor ama tabii bilmemizin de ehli dalaletin, ehli dünyanın, zındıka komitesinin İslam'a saldırısında, hücumunda neleri silah olarak kullanacağını anlamamız adına iyi olur. Nedir tarihselcilik? Kısaca Kur'an-ı Kerim'in ayetleri umumen değil, bir kısmı indiği asırda kaldı. Genel kanaat, genel görüşleri bu. Yani Arabistan'da, Mekke'de 610'da, 630'da, 620'de, 640'da en fazla 700'de bitti bir kısım hükümleri. Çünkü şahısların hususi meseleleriydi. O hususi meselelere dolayı indi. Bugün onların toplumda, bizim medeniyetimizde karşılığı yok. Dolayısıyla Kur'an'ın bazı ifadeleri bu asırda haşa sümme haşa gerek yok, lüzumsuz gibi. Genel bir tabirle böyle. Bir kısmı tamamen tamamı Kur'an'ın orada kaldı dese de en iyisi yani tevhid hükümleri harici artık orada kaldı. Hatta cennet cehennemi tarifi, Kur'an-ı Kerim'in tavsifi bile o günkü Arapları mutlu edecek şekildeydi. Bugüne hitap etmiyor cennetin tatmini gibi istifhamlar ile Kur'an'a yahut ehli imana dair böyle ithamlarda bulunuyorlar. Yahut aynı şekilde vahyin şeklini anlayamamaktan dolayı, vahyin ne olduğunu tam idrak edememekten dolayı işte Kur'an'ın bir kısım ayetlerini delil ederek, delil kullanarak ne diyor ayette? İşte ve nahnu akrabu ileyhi min hablin varid. Cenab-ı Hak kuluna kalbinden, şah damarından daha yakındır. Veyahut yahulu beynel mer'i ve kalbi. Doğru mu hafız? Allah kuluyla kalbi, duyguları, hissiyatları arasındadır. Bu gibi ayetlerden yola çıkarak kendince Allah zamandan mekandan münezzehtir. Allah arşı istiva etmiştir, istila etmiştir. İnnallah arşı isteva ayeti kerimesi gibi ayetlerle. Bir kısım paradokslara düşüp ayetleri birbiriyle çeliştirip vahyin de olduğunu, vahyin ne olduğunu veyahut da vahyin olup olmadığını da tartışır hale geldiler. Vahye şöyle bir istifhamla yaklaşıp Cebrail aslında Muhammed'in aleyhissalatü vesselam kalbidir. Allah onun kalbine hadiseleri, olayları, vukuatları doğdurur, hissettirir. Çünkü Allah kalbinde ya kulunun. Dolayısıyla Cenab-ı Hak onun kalbine bildiği şekil, peygamber de zamanın anlayışına göre onları nasıl idare etmek, nasıl sevk etmek, nasıl tedbir etmek, nasıl hizaya getirmek istiyorsa o şekilde konuşur. Vahiy budur. Yani tabiri diğerle okuduğumuz Kur'an Allah'ın kelamı değil, Allah Muhammed'in kalbine bildirmiş. Muhammed de kendi lisanıyla dilinin döndüğünce o toplumu terbiye etmek için, idare etmek için bu ifadeleri kullanmış. Yoksa kocaman Allah'ın işte Velid bin Mugire ile Ebu Cehil'le Ebu Leheb'le ne işi var da baştan sona onları lanetliyor, baştan sona onları tehdit ediyor, baştan sona ondan azim şikayetler ediyor. Haşa, kocaman Allah'ın işi gücü yok, bunlarla mı uğraşmış? İşte Muhammed'in canı yanmış, onların karşı gelmesi. Dili konuşmuş işte bazı şeyler. İşte o malum o Nun suresindeki ifadeler. Hani zenin, soysuz ifadesini kullanması Allah'ın o üslubu alisine, kelamına yakışmaz. Bu olsa olsa Muhammed'in can havliyle canı yanmasından dolayı onlara karşı söylediği sözdür. Allah onun kalbine evet doğdurmuştur bir şeyler ama Muhammed kendi lisanıyla sinirlenmiş, sinirle, agresif bir tavırla onlara bu şekilde hakaretler ve beddualarda bulunmuş. Yoksa haşa Allah hakaret, beddua etmez. Bunlar İslam tarihinde tartışmış. Mevzu ihatası anlaşıldı değil mi? Genel neye cevap vereceğimiz, neye okuyacağımız. Çünkü sual anlaşılmadan, mevzu ihatası oluşmadan cevabı anlayamayız. Üstad Hazretleri'nin Risale-i Nur'daki o üslubunun farklılığının bir yanı da şudur. Sualler çok kıymetlidir. Suallerin anlaşılabilirliği. Yoksa Üstad sadece cevap vermiyor direkt. Eğer denilse, eğer sual etsen, akla gelir ki, eğer şöyle dersen, eğer şunu da sual etsen gibi ifadelerle önce o sualle zihin dünyamızın ufkunu bir açıyor. Risale-i Nur'un üslubu alisinin içinde bu hakikatler bütünüyle görünüyor. Dolayısıyla şimdi biz de cevap vereceğiz Risale-i Nur'dan. Ama bizim birinci muhatabımız burada Mustafa Öztürk ve avanı değil. Avaneleri değil. Ne? Ehli iman. Biz. Niye? Evet doğru. Böyle fitneler, böyle istifhamlar devamlı olabilir. Böyle sualler ehli iman bize fitneyi vermese bile bizi taklidi imandan kurtarıp tahkiki imana yetiştirir. En kıymetli yanı bence budur. Mesela ben Risale-i Nur'da böyle bir sualin cevabı olup olmadığını belki de bilmiyordum. Hiç düşünmemiştim. Veya şimdi okuyacağımız yerlerin aslında bu suale cevap olduğunu, Risale-i Nur'da tarihselciliğe, tarihsel yaklaşıma, Kur'an geçmişte kaldı yaklaşımına cevap verecek yerler var mı? Belki hiç düşünmemiştim. Ama bugün o sual vasıtasıyla bakalım Risale-i Nur ne diyor dedik. Risale-i Nur'u bir taradık zihnen, fikren, aklen, kelamen bazı yerler gördük. Dolayısıyla Benim imanımı kuvvetlendirecek. Mütehayyir olan, hayretler içinde kalmış fakat takliden, ya olur mu öyle şey? Aman Allah adına böyle şey demiş, Allah'ın kelamıdır. Ama hiçbir delil olmadan kuru kuruya kabul edip taklidi bir imanla, ki son nefeste kaybeder, son nefeste şeytan o imanı alır. O insanları, mütehayyir kalmış ehli imanı, avam ehli imanı, yani Müslümanların %80'lik kısmını ya işte bizleri ikna etmek için okuyacağız. Yoksa Üstad Hazretleri Miraç bahsinde diyor ya, hakaik-i imaniyeyi kabul etmeyen bir insana Miraç'tan bahsedilmez. Onun için biz ehli imana bu meseleyi anlatıp ara sıra makam-ı istimada, dinlemede olan mülhidi nazara alıp serdi kelam edeceğiz. Bizim dersimiz de öyle olacak bu dersimiz. Birinci muhatabımız biz, nefsimiz. Bu noktada ikna olacağız. Niye? Ehli iman olarak bu sual nefsimize sorulsa, bizlere sorulsa, aklımıza gelse ne cevap vereceğiz? Ne cevap verebiliriz? Nasıl ikna ederiz? Hakikaten o adam konuşuyor, direkt zındık deyip tadlil etmek, tekfir etmek mi bizim üslubumuza yakışır? Yoksa hakikaten bir görüştür, anlayıştır. İslam tarihinde, İslam dünyası fikir özgürlüğü, fikir hürriyeti vardır. Böyle fikirler çıkmıştır. Bunun delili batıla giden mezheplerdir. Demek ki düşünebilmiş, düşünülmüş, tartışılmış. İslam alimleri bu konularda birbirlerine reddiyeler vermiş. Olabilir, olur nazarıyla bakıp buna ikna edici cevap vermek gerekiyor. Tabii ben o kaydı veyahut da ona benzer, sadece o değil ki İslam dünyasında şu anda güncel bir kısım alimlerin, hocaların, profesörlerin, ilahiyatçıların kullandığı ifadeler var. Bunların hepsini umumen okuyup anlayıp idrak ettikten sonra başlıklar halinde mevzu çıkarttık. Evvela birincisi nedir? Buraya not almışız. Vahiy nedir? Okuyacağımız, cevap vereceğimiz birinci sual bu. Vahiy nedir? Tarifi nasıldır? Çünkü niye? Vahiy meselesinde arıza var, anlayamıyor, anlaşılmıyor. Vahiyi yanlış tarif veya tasnif ediyor. İkincisi, şeriatın hükümleri neden değişkenlik gösteriyor? Yani nehy olan ayetler, en meşhur örnek nedir? İçki meselesi. İçkinin kötülüklerinden bahsedilir. Kötülüğünün iyiliğinden daha çok olduğundan bahsedilir. İçkiliyken namaza yaklaşmayın der sonraki ayet. En son gelen ayet ise içkinin bütün kötülüklerini gösterdikten sonra tamamen nehyeder, yasaklar. 3 ayette kalır. Neden Cenab-ı Hak tek seferde bunu yapmadı da veyahut da Kur'an neden tek seferde nazil olmadı da esbab-ı nüzul oldu? Yani ayetin iniş sebepleri, hadiseler, olaylar oldu. Yani peygamber madem öyle gitseydi Hira mağarasına, Cebrail Aleyhisselam kitap olarak getirseydi bir derinin üstüne yazılı bir şekilde, al götür bunu ümmetine anlat deseydi. Niye 23 yıla zamana yayıldı? Şeriatın hükümlerindeki Nehi meselesi. Ayetlerin ayetleri açması yahut nehyetmesi, müessis ve muaddil olma meselesi nedir? Neden Allah böyle yaptı? İkinci sualimiz bu. Buna cevap olacak. Üçüncü sual, Allah cüz'i hadiselerden niye bahseder? Yani Ebu Leheb'i niye lanetler? Velid bin Mughire'ye niye zenin der? Veya işte karısının, kocasının zihar yaptığı, boşadığı kadından niye bahseder? O olay orada hususi olmuş. Peygamber cevabını vereydi, göndereydi. Bugün İslam dünyasında veya bizim toplumumuzda zihar yok. Zahiren öyle görünüyor. Bizi ne enterese eder, bizi ne alakadar eder? Veya işte icil meselesi. Bugünkü bizim toplumumuzda yok, olmayan bir şey. Yani bakara meselesi, ineğin kesilme meselesi. Yahut da ila meselesi, yemin şart meselesi. Kur'an'da 2 sayfa anlatılıyor, 2,5 sayfa anlatılıyor. Bugün ila nedir diye sorsan İslam dünyasında, toplumda Müslümanlara belki cevap veremeyecekler. İla nedir kardeşim diyecek. 2,5 sayfa teferruat vermiş. Dolayısıyla bizim şu anda dünyamızda, meslek meşrebimizde, tarzımızda, yaşam tarzımızda, sosyalitemizde böyle bir şey görünmüyor. Ne gerek var? Bu akla geliyor. Buna cevap okuyacağız. Yani Allah cüz'i hadiselerden Kur'an'dan neden bahseder? Dördüncü olarak da geçmişteki olan hadiseleri Kur'an neden tekrarla zikreder? Buradaki tekraratın, hadiselerin tekraratından sebep nedir? Maksat nedir? Beşincisi, ayetlerin acaba mana mertebeleri var mı? Her asra ayrı ayrı ders var mı, verir mi? Ayetlerin mana mertebelerine bakacağız. Altıncısı olarak Kur'an evrensel midir? Yani o güne mi hitap ediyordu? Yoksa bütün zamanlara mı hitap ediyor? Yani Kur'an bugün bütün ayetleriyle bana bakıyor? Yoksa ya bugün işte bize bakan kısmı Kur'an'ın işte faiz meselesi, içki meselesi, kumar meselesi, anne baba hakkı. Yani 8-10 tane mesele var aslında bize bakan şu anda. Birçoğu zaten Arap kültür ve adetinde kalmış, evrenselliğini kaybetmiş. Kur'an her asırda yeni nazil oluyor gibi tazeliğini muhafaza ediyor mu? Yani Kur'an'ın şebabet mucizesi var mıdır? Burayı okuduktan sonra yedinci olarak Allah niye hiddetleniyor? Hani lanetullah aleyhimuz zalim diyor mesela. Allah kafirlere, zalimlere lanet ediyor, hiddet ediyor. Canları cehenneme diyor. Kininizden geberin diyor. Allah niye hiddetleniyor? Şu küçücük insana kocaman Allah niye hiddetlenir ki? Ha demek ki Allah'ın hiddetine, büyüklüğüne, ululuğuna, kemaline bu yakışmaz. Demek ki Muhammed sinirlenmiş. Kalbine doğan vahyi, bakın Cebrail'in getirdiği değil. Kalbine doğan vahyi ister istemez o anki hadisenin içinde sinirle söylemiş. Hiddetlenmiş. Buna cevap. Dikkat ederseniz yakın birbirine. 8. Ya peygamber konuşmuş olamaz mı bunları? Yani peygamberin sözleri olamaz mı yani?
Allah onun kalbine olamaz, böyle bir şeyin ihtimali imkanı yok mu? Dokuzuncusu ise en son hatime, hulasavari toplaması. Kur'an peygambere, peygamber uydurdu diyenler hakkında ne diyor? İşte o gündüz bahsi geçen sabah namazında Tur suresindeki em yegûlû nefterallah, Allah adına iftira edenler manasını okuyacağız. Dersimize hatime vereceğiz. İnşallah Cenab-ı Hak anlamayı nasip etsin, idrak etmeyi nasip etsin. Neydi o meşhur duamızı yapalım. Rabbi şrahli sadri ve yesirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Tabi evet doğru, zahiren kocaman profesörlere bizim gibi avam birinin cevap vermesi belki diyor ya üstad, sen bir sinek olup da kartalların uçmasına karışıyorsun. Üstad ne cevap veriyor? Diyor, Kur'an gibi bir üstadı ezeliyen varken hakikat yollarında o kartallara sinek kanadı kadar da kıymet vermem diyor. Yani dolayısıyla elhamdülillah elimizde asrın tefsiri Risale-i Nur varken, aynen onların istediği şekilde Risale-i Nur'dan her şeye cevap vermek varken, elbette onların diplomaları, makamları, rütbeleri, mevkilerine sinek kanadı kadar bile kıymet vermek lazım gelmez, gelmiyor zaten. Dolayısıyla bunu idrak edip bunu anladıktan sonra mevzumuza inşallah başlayacağız. Evvela ne dedik? Birinci mevzumuz vahiy nedir? Bunun tarif ve tasnifini anlayacağız. Bunu yakın zamanda zaten Mucizat-ı Ahmediye Risalesi derslerinde okumuşuz, hatırımızda kalmış. Evvela onu anlayıp anlamaya çalışalım, idrak etmeye çalışalım. Dördüncü nükteli işaretten ikinci esas. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam beşerdir. Senin benim gibi insandır. Beşeriyet itibariyle beşer gibi muamele eder. Hem Resul'dür, risalet itibariyle Cenab-ı Hakk'ın tercümanıdır, elçisidir. Onun risaleti vahye istinad eder. Onun peygamberliği, Resullüğü vahye istinad eder. Vahiy iki kısımdır. Takip etmek isteyenler için Mektubat 93. Biri vahyi sarihidir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam onda sırf bir tercümandır, mübelliğdir, müdahalesi yoktur. Kur'an ve bazı ehadisi kutsiye gibi. Bakın şimdi. Eğer onlar vahyi ayırsa, vahyin bu tasnifatını yapsalar, işte burada müçtehid olmak, müceddid olmak, asrın müfessiri olmak devreye giriyor. Kuru akılla ben kendim aklederim, kendim bilirim demekle bu iş olmuyor. Evvela üstadımız ne yaptı dikkat ederseniz?
Vahiy iki kısımdır. Birisi vahiy sarihi, ikincisi vahiy zımni. Nereden anlıyoruz biz Kur'an'dan vahiy sarihi ve vahiy zımni olduğunu? Her zaman bahsettiğimiz mesele. Hazreti Ayşe annemize Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu sırrı Hazreti Ayşe annemiz gizlice diğer annelerimize nakledip haber verip sonra Kur'an'ın Tahrim suresinde biz sana eğer hanımının başkasına söylediği haberi, diğer hanımlarına söylediği haberi sana bildirmeseydik sen bilemezdin. Kur'an'ın başka bir yerinde o haberin bildirildiği var mı peki? Yok. Öyleyse ne? Vahiy sarihi olan, açık vahiy olan bu ayettir. Vahiy zımni olan Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz'e gelip anlattıklarıdır. Bu bizim delil ayetimiz. Vahiy sarihinin ve vahiy zımninin olduğuna delil ayetimiz. Dolayısıyla vahiy sarihi nedir? Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisidir. İşte 6238 veya işte 6666 ayettir. Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o vahiy halinde nasıl oluyordu hatırlarsanız? Uyku hali gibi bir hal. Cenab-ı Hak öyle yapmış ki yani Peygamber Efendimiz'e vahiy gelirken yanındaki vahiy katiplerin şahitliğiyle Efendimiz durup aklı başında şuur yerindeyken takır takır söylemiyor ayetleri. Peki nasıl? Bir uyku hali var. Uyku değil, dikkat edin. Uykuya benzer bir hal. Uyku gibi yatmak hali. Şuurunun tamamen yerinde olmama hali gibi bir halet var. Demek ki lisanı karışmıyor. Demek ki kendi iradesi, ihtiyarı, tekamülü konuşması karışmıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine o ayet nasıl gelmiş öyle söyler. Delil nedir burada? Peygamber Efendimizin ikaz edildiği ayetler yok mu? İşte festagim kema umirt. Festa bima tu'merun fe'arid anil müşrikin. Mesela bu gibi ayetler veya işte eğer biz seni hizaya istikamete sokmasaydık sen de dalalete sapanlardan olurdun. Veyahut da soracağız şimdi ve inneke la ala hulukun azimden başla. Ve inneke la ve la tuti'il kafirin.
Veddu lev tudhinu feyudhinun ve la tud'i kulle hallafin mehin.
Bak sakın diyor. Demek ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara biraz yaklaşma meyli göstermiş. Niye? Müslümanlara zulmediyor değil mi kafirler? Müslümanlara zulmedince bir taraftan da yaklaşıyor. İşte Mescid-i Dırar meselesi gibi. İşlerinde münafığın birisi ben cami yaptıracağım, mescit yaptıracağım diye hani kısaca özet olarak Efendimiz'e yaklaşıp Efendimiz onun o şeyini kabul etmesi, sonra Kur'an-ı Kerim'in veyahut da işte vahiy zimnin Cebrail Aleyhisselam'ın gelmesiyle onu sakın reddetme, onun amacı başkadır. Hani seni onunla kalbine girip senin aranda fitne çıkartıp sahabelerini dağıtacak demesi gibi. Ne oluyor? Peygamber Efendimiz sahabelere çok zulmedilince, sahabeler çok zulüm görünce, hayırdan, ihsandan men edilince müşrikler tarafından, çünkü müşrikler güçlü. Peygamber Efendimiz ister istemez sanki onlara buradaki meyilden maksat korumak adına. Hani taraftarlarıma zarar vermesinler diye. Bak hemen ayet ikaz ediyor.
Fela tuti'ul kafirin mi?
La tudi'l mükezzibin veddu lev tudhinu feyudhinun ve la tudi' kulle hallafin mehin hemmazin meşşâin binemim utilin ba'de zâlike zenim.
Devam et. Sıraladı.